Hey selam, ben Blackpink grubundan Jennie. Bu komik parodi kanala abone ol ve videoya geçelim.
Türkiye'nin TikTok akımları olmadan sosyal medya dünyası eksik kalır. Sence BLACKPINK Türk lise kültürünü TikTok'ta nasıl yansıtacak? Parodi kanalıma abone olmayı ve ismini yorumlara yazmayı unutma. Belki sonraki hikaye senle ve BLACKPINK üyesinin arasında geçebilir. Bakalım ne kadar şanslısın. Şimdi videoyu izlemeden önce kanala abone ol tatlım. Jennie ilk defa Türk lisesi TikTok trendini denediğinde kimse nasıl tepki vereceğini bilmiyordu. Dört farklı karakter canlandıracaktı. İnek öğrenci, popüler kız, kantinci ve beden öğretmeni. Komik sahneler çekti, Türkçe replikleri ezberlediydi. Ama asıl kaos yanlış okul üniforması giyip gerçek bir Türk lisesinin önünde çekim yapmaya çalıştığında başladı. Jennie o sabah TikTok danışmanı Zeynep'le buluştu. "Bu aralar Türkiye'de lisede bir gün P O V videoları çok trend," dedi Zeynep. "Her bir karakteri on beş saniyelik kliplerle canlandıracaksın." Jennie gülümsedi. "Lisede asla popüler kız değildim. İnek öğrenciyi daha iyi canlandırabilirim." İkisi de güldü. Zeynep hemen hazırlıklara başladı. Okul üniforması, gözlükler, kitaplar ve çekim planı. Jennie dört farklı karakter için Türkçe repliklerini ezberlemeye başladı ama daha o anda zorlanacağını hissediyordu. İlk karakter inek öğrenci için hazırlıklar tamamlandı. Jennie kalın çerçeveli gözlükler taktı, saçını iki yandan ördü ve kucağında fizik kimya kitapları tuttu. TikTok trendine göre bu karakterin özelliği sürekli öğretmenlere sorular sormak ve dersin uzamasına neden olmaktı. Kamera açıldığında Jennie rolüne büründü. "Hocam, ödevde beşinci soruyu anlamadım. Bir daha açıklayabilir misiniz?" dedi Türkçe aksanıyla. Çekimi izleyen Türk gençler kahkaha attı. Aksan komikti ama mimikler mükemmeldi. İşte tam bu noktada işler daha da eğlenceli hale geldi. İkinci karakter popüler kız için Jennie tam bir değişim geçirdi. Makyaj, dağınık saçlar ve telefona bakarak yürüme sahneleri. Türk liselerindeki popüler kızların klasik repliklerinden "Ya sınavlar iptal olsun artık" cümlesini söylerken telaffuzu o kadar tuhaftı ki ekip gülmekten kendini alamadı. Jennie de onlara katıldı. Türkçe çok zor zor bir dil. Üçüncü karakter kantinci rolü için yüzüne yapay bıyık yapıştırıldı ve önüne bir tezgah konuldu. Bu rol Jennie için en zorlayıcı olanıydı. Çünkü Türk kantincilerinin hızlı konuşma stilini taklit etmesi gerekiyordu. İki tost, üç ayran, beş poğaça. Hadi, hadi çabuk olun, teneffüs bitiyor. Repliklerini söylerken gülmemek için kendini zor tutuyordu. Ama asıl şok edici olan şey dördüncü karakter olan beden öğretmeni rolünde yaşandı. Eşofman, düdük ve otoriter tavırla "Herkes iki tur koşsun, yapmayan sınıfta kalır" diye bağırırken yakınlardaki gerçek bir lisenin beden öğretmeni onları fark etti ve yanlarına geldi. Jennie kostümüyle gerçek öğretmenin yanında durduğunda komik bir kontrast oluştu.
Neyse ki öğretmen olayı anlayışla karşıladı ve hatta videoda kısa bir konuk rol bile oynadı. Henüz en komik anı görmemiştin. Son sahneleri çekmek için bir Türk lisesinin dış cephesi önünde poz vermeleri gerekiyordu. Jennie okul üniformasıyla oraya gitti. Ancak okul çıkış saatiydi ve yüzlerce öğrenci bir anda onları fark etti. BLACKPINK Jennie! Çığlıkları yükseldi ve büyük bir öğrenci kalabalığı etraflarını sardı. Güvenlik görevlileri duruma müdahale etmek zorunda kaldı ve ekip hızlıca oradan uzaklaştı. "Gerçek bir Türk lisesi deneyimi yaşadın," dedi Zeynep gülerek. "Teneffüsteki izdiham tam olarak böyle olur." Jennie nefes nefese "K-pop konserleri bile bazen bu kadar yoğun olmuyor," diye cevap verdi. Otel odasına döndüklerinde çektikleri videoları düzenlemeye başladılar. Jennie farklı karakterleri canlandırırken o kadar komik görünüyordu ki sürekli gülme krizine giriyorlardı. "En çok hangi karakteri sevdin?" diye sordu Zeynep. Jennie düşündü. "Kesinlikle kantinci. Hayatımda hiç böyle hızlı konuşmam gerekmemişti." Bitmiş TikTok videosu o gece yayınlandığında sosyal medyada bir bomba etkisi yarattı. Türk liseli gençler Jennie'nin taklitlerini çok gerçekçi ve komik buldu. Video saatler içinde milyonlarca izlenmeye ulaştı. Yorumlar kısmı "Bizim kantinci aynen böyle. Jennie gerçekten bizim beden hocasını tanıyor mu?" gibi mesajlarla doldu. Blackpink grup sohbetinde diğer üyeler videoyu izlediklerinde çok etkilendiler. Lisa hemen mesaj attı. "Ben de Türk üniversite öğrencisi olabilir miyim?" Rosé ve Jisoo da kendi TikTok challenge fikirlerini paylaşmaya başladı. Jennie gülümsedi. Türk TikTok kültürü tüm grubu etkisi altına almıştı. Ertesi sabah Jennie'ye Türk Eğitim Bakanlığı'ndan sürpriz bir e-posta geldi. Onları okul gençlerini sosyal medyada olumlu yönlendiren içerikler üretmek için bir kampanyaya davet ediyorlardı. Jennie şaşkınlıkla Zeynep'e baktı. "Sanırım artık gerçekten bir Türk lisesi öğrencisi oldum." Ve bir hafta sonra Jennie'nin Türk Üniversite yurdunda bir gün geçirme challenge'ı başlayacaktı. Ama bu başka bir hikayenin konusu. Uyarı: Bu video tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş kurgu bir içeriktir ve sadece eğlence amaçlıdır. Blackpink üyeleri ve videoda bahsedilen olaylar gerçek değildir. Tüm karakterler ve durumlar hayal ürünüdür. Bu içerik Blackpink grubuna ve üyelerine saygı ve sevgiyle hazırlanmıştır. Retry, Claude can make mistakes. Please double check responses. Jennie'nin Türk Lisesi'nde bir gün videosu beklenmedik bir sonuç daha getirdi. İstanbul'daki bir özel liseden resmi bir davet aldı. "Lisemizi ziyaret edip öğrencilerimizle bir günlüğüne gerçekten deneyim yaşamak ister misiniz?"
Jennie bu fırsatı kaçırmak istemedi. TikTok rollerini gerçek hayatta deneyimlemek düşüncesi hem korkutucu hem de heyecan vericiydi. Okul yönetimi gizlilik konusunda anlaşma yaptı. Ziyaret gizli tutulacak, sadece birkaç öğretmen ve okul müdürü bilecekti. Jennie yeni transfer öğrenci rolünde bir sınıfa girecekti. Ayşe, "Emin misin?" diye sordu endişeyle. "Ya tanırlarsa?" Jennie gülümsedi. Biraz makyaj ve farklı bir saç stiliyle kimse anlamaz. İşte tam bu noktada Jennie'nin gerçek okul macerası başladı. Pazartesi sabahı okul üniformasıyla lacivert etek, beyaz gömlek, kırmızı kravat okula geldi. Kahverengi bir peruk takmış, gözlük kullanmıştı. Müdür onu yeni öğrencimiz Jale Güney Kore'den geldi diye on bir C sınıfına tanıttı. Öğrenciler meraklı bakışlarla yeni arkadaşlarını süzdü. Matematik dersinde Jennie rolünü mükemmel oynadı. Sorulan soruları çok iyi Türkçe bilmiyorum diyerek geçiştirdi. İngilizce dersinde ise nedense mükemmel bir performans sergiledi. Öğretmen bile şaşırmıştı. Jale, İngilizce aksanın harika. Ama asıl şok edici olan şey öğle teneffüsünde yaşandı. Kantinde sıra beklerken bir grup kız yanına geldi. "Sen Jennie'ye çok benziyorsun, biliyor musun?" Jennie yutkundu. "Kim? Ben tanımıyorum." Kızlardan biri telefonunu çıkardı ve Blackpink fotoğrafını gösterdi. "Bak şu kıza, aynısısın." Jennie panikle Ayşe'ye mesaj attı. "Beni tanıdılar galiba. Ne yapmalıyım?" Ayşe hemen cevapladı. "Sakin ol, benzerlik olduğunu söyle ve konuyu değiştir." Jennie derin bir nefes aldı ve "Herkes öyle diyor, belki benziyorumdur." Uyarı, bu video tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş kurgu bir içeriktir ve sadece eğlence amaçlıdır. Blackpink üyeleri ve videoda bahsedilen olaylar gerçek değildir. Tüm karakterler ve durumlar hayal ürünüdür. Bu içerik Blackpink grubuna ve üyelerine saygı ve sevgiyle hazırlanmıştır.